Arkadaşlar hepinize tekrardan merhaba. Tekrardan geçmiş olsunlarımı iletiyorum. AYT'de bitti. Rahatladınız. Üzerinizden bir yılın stresini attınız. Sizin adınıza sevinçliyim aslında. Çünkü ben de hatırlıyorum 2 sene önce ben de bu sınava girdim. Ve üzerimden gerçekten böyle sırtımdan, omuzlarımdan büyük bir yükü bırakmış gibi hissettim. Güzel bir his. Geldi geçti, artık üzülmenin bir manası yok. Çok fazla kafayı takmayın. Sınavlarınızın, sıralamanızın açıklanmasını bekleyin. Tabii öncesinden kendinize bir sıralama yapabilirsiniz. Hangi bölüm istiyorsanız. Bir araştırma yapabilirsiniz kısa kısa. Evet geçeyim, daha fazla uzatmak istemiyorum. Matematikten başlayalım. AYT matematik. Dünkü TYT videosundaki arkadaşımın yorumları bu. Matematik türevin tekrar soruları olmadığı için daha zorlayıcı bekliyordum. Ama geçen seneye göre daha kolay bir sınavdı. Sınavdan çıkan çoğu öğrenci TYT'de daha çok zorlandıklarını söylüyor. Fonksiyon trigonometri soruları zor değildi. Geometri soruları bu sene problemleştirip sorulmuştu. Problem tarzı soruların içinde geometri koymuşlardı. Sınav fazla pratik yapanın kazanacağı türdeydi. Sadece bilgi yetmiyordu. Ama yeterli soru çözen biri için de denemeler ve soru bankaları ile benzer türde ve zorlukta sorular vardı. Evet, fen yorumlarına geçiyorum. Genel olarak geçen seneyle benzerdi. Fizikte yorum katmadan direkt ezber soruları yoğunluktaydı. Kimyada sayısal sorular yoğunluktaydı. Konuya hakim olan kişilerin zorlanacağını düşünmüyorum demiş. Biyolojide sorular şaşırtmadı. Her sene olduğu gibi orta zorluktaydı. Eşit ağırlıkçılar içinse edebiyatta geçen seneden daha çok ezber sorulmuş. Fakat eser yazar soruları hiç sorulmadığı için öğrenciler isyan ediyor. Hocalar eşit ağırlık için edebiyatın çok zorlamadığını, AYT'de her iki alan içinde belirleyici alanın matematik olacağını söylüyorlar. AYT'de belli netlerde yığılma olacağını, TYT'nin diğer senelere göre daha çok sıralamada belirleyici olacağını düşünüyorum demiş arkadaş. Çünkü AYT herhalde birazcık daha anladığım kadarıyla kolay geçmiş. Türev integral falan da yok. Baba konular olmadığı için biyolojide de herhalde bir konu yoktu. Şu an tam hatırlayamadım ama işte biyolojide orada burada matematikte baba konular olmadığı için birazcık daha TYT ön planda olacakmış gibi duruyor. Hakkınızda tekrardan hayırlısı olsun. Umarım her şey dilediğiniz gibi olur. Sizin AYT'niz nasıl geçti? Nelerde zorlandınız? Nelerde sıkıntı çektiniz? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Çok çok geçmiş olsunlarımı iletiyorum. TYT videosunu izlemediyseniz de izleyebilirsiniz. Şuraya buraya bırakırım işte. Merak ediyorsunuz TYT yorumlarını. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi davranın. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay.